Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vakit kaybetmeden, daha abone olun bile demeden ne yapacağız? Seviyorsan, inanıyorsan soloya bakacağız. Çok hızlı anlatacağım. Hemen bitirelim. Ben de bir kahvaltı yapayım. Evet, başlıyoruz. Şimdi bölüm bölüm ayırdım. Buraya yazacağım arkadaşlar. İlk bölümü çalıyorum şimdi sizler için. Şimdi dördüncü tel 7 çaldım. 12 slide diyorum. 3 kere vuruyorum. 4 de yapabilirsiniz. Bunu ya da dördüncü tel 7, üçüncü tel 7'den de alabilirsiniz. Bir arkadaşımız söylemişti, hocam dedi 4'ten 12'ye değil de 7'ye de yapabiliriz. Tabii ki yapabiliriz. Aynı nota sonuçta. Re, re. Şimdi deneyelim. 7, slide, 2, 3, 4. Bir de 3. tel 7'de deneyelim. Artık nasıl hoşunuza giderse öyle çalın. Devam ediyoruz. Yani bu taptaki 12'leri yerine 3. tel 7'yi de kullanabiliriz. Ben ama taptaki gibi anlatacağım. Yap, bir daha yapıyor. Yaptı, iki kere aynı cümleyi kurdu. Şimdi yine slide ile gelip şuraya yapıyoruz. Bentledik 12'ye, 14'e, 12, 14'e bentledik geldik yani. Yaptık. Yaptık. Birleştirelim. Yaptı şimdi. İndi. Da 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 cümlesini yaptı. Yavaş yavaş gidiyorum. Evet, nasıldı? Hafif bentledim yani 14'e 2. Evet. Yaptı. Birleştirelim. Tekrar ediyorum. Yani bentledim, indirdim. Bir daha çaldım. 10. Sonraki cümle 14'e bentliyorum. Yani çift, iki ses atlıyor. 13'ü nereye getiriyor? 16'ya. Şimdi bir toplayalım. En baştan buraya kadar bir alalım. Yaptık. Bir de aynı cümle. Hızlı çalıyorum yani. Yaptı. Yaptı.
Yaptı. Buraya kadar okeyleştik. Şimdi bir sonraki cümledeyiz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Dördüncü 12'de bitiyor. Tekrar ediyorum. Ben sonra şimdi iki tane 12 vurdum. Öyle duydum. Tek de olur. Yani duyumunuza göre siz onu çeşitlendirip, lezzetlendirip çok daha iyisini yapabilirsiniz. Ben şu an öyle çaldım. Tekrar ediyorum. Yapıyor. Biraz daha hızlandırırsak bu şekilde. Evet. Şimdi bir sonraki bölüme geçiyoruz. Hızlı gidiyoruz. Yaptık. Ya da tek vurduk. Burada kalmıştık. Şimdi 6 kere arkadaşlar şunu yapıyor. Şimdi bunu yapıyor. 3'ün 12 yaptı. 10 12 yaptı. 3 kere bunu yapıyor. Pardon. 1, 2, 3. Bir 3 daha yapacak ama onları hızlandırıyor. Artıyor hızı. Yani 1, 2, 3. Onları tempoyu arttırıyor. Zaten siz metronomla onu çözeceksiniz şarkının üstüne çalışırken. Totalde ne dedik? 6. Kaç yazmışım bakalım? 1, 2, 3, 4, 5. Ben 5 yazmışım ama 6 yapıyor. Şimdi 1, 2, 3. Şimdi yaptı. Devam edelim. Siz böyle de yapabilirsiniz. Böyle de olur. Nasıl rahatsanız, nasıl hakimseniz o şekilde çalın. Kulağınıza göre en iyisini bulacaksınız. Evet. Sonra arkadaşlar en sonu yaptı diyelim. Bu 6.ydı. Şimdi 12, slide 13, 12, 10. Bu kısma geliyor. Yani son 6'dan alıyorum. 6. kez yapmışım düşünün. Pardon. 6. kez yaptım. Bunu yapıyor. Buradan da alabiliriz. Pardon, şuradan alıyorum. Aldım. Burada tapta yazmıyorum. Buradan aldım. Taptaki aynı duyum. Farklı sadece. Pozisyon farkı var. Evet, devam edelim. Sonra kalmıştık burada. Değil mi? Gözüm görmüyor. Evet. Yaptık.
Şimdi bu 8'li kısmı çalıyorum. Yani şuradan birleştiriyorum. Buraya alıyorum da. Evet. Bir sonraki bölüme geçiyoruz. 18, 18, 15, 15, 18. Buraya kadar tekrar alıyorum. 18, 18, hammer, pull off, 15, 18, 15, 16, 17, 16. Yani bunları evet. Sorry. Bu şekilde çalarsanız çok daha iyi olacak. Hammer pull off şeklinde topluyorum. Şimdi 20'ye ekliyor. Ben mesela 17-18 yapıp 20'ye ekliyorum ama 17'den 18'e de ekleyebilirsiniz. Evet, 17'den 20'ye de ekleyebilirsiniz. 17-18 yapıp da 20'ye ekleyebilirsiniz. Onun artısı ne oluyor? Biraz daha rahat. Bir buçuk ses değil de tam ses kaymış oluyorsunuz. Sonra 17, 15, 17. Şurada göremedim. Bir şey var mı? Hayır. Yine 18 çaldık. 22'ye bentledik ve vibrato. Şimdi bu kısmı bir çalmayı deneyeceğim arkadaşlar. Yaptı. Sonra yaptı. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümdeyiz. Birinci tel 20. Şimdi bunu 4 kere yapıyor. 1, 2, 3, 4, 17 yaptı. Şimdi 3 kere. Bir daha. Tek de vurabilirsiniz 20'yi. Şimdi 3 kere 20'den alıyorum. Tek vuruyorum şimdi. Şimdi 3 vuruyorum. Tabii siz bunun hepsini 3 ya da hepsini 1 de yapabilirsiniz. Çok o kadar takılmayın taplara. Ondan sonra nerede kalmıştık? 18'de kaldık. Şimdi 18, 3. tel 19. Topluyorum.
1, 2, üçüncü tel 19. Şimdi şöyle yapıyorum. Sonraki cümle. Hammer, pull off, pull off ya da pardon. Bunu da yapabilirsiniz. Ne yaptım? Dördüncü tel 19, 17, 15, bir tane daha pull off. İkisi de olur. Taptaki de olur. Bu da olur. Devam ediyoruz. Son bölüme geldik arkadaşlar. Az kaldı. Az sabır. Ne yapmıştık arkadaşlar? Yapmıştık. Şimdi ne yapıyoruz? Devam. Pardon. Şuradan alıyorum 17'den. Bu şekilde topluyorum şimdi. Ve vibrato ile ikinci tel 15'te solomuz bitiyor. Evet arkadaşlar, sizler için kısaca anlatmaya çalıştım. Tablarını yazdım, şarkıyı dinledim. Birçok arkadaşımızı dinledim. Çok güzel videolar var, çok güzel performanslar var. Hepsi harika. Ben de sizler için elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gider, umarım faydalı olur. Sizleri seviyorum. Müzikle kalın, gitarla kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.